Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, bu sette yapıyor. Bu sette son oyuncuda Ferhat geldim bu arada. Ha, aferin bana. Son oyuncuda claim koşacağız arkadaşlar. Ne kadar kalmıştı Ferhat? Bir an benim internetim gidince tekrar videoya girmek zorunda kaldık. Değil mi Ferhat lan? Ferhat değil mi?
Dur atayım.
Tamam dur dur vurma.
Ne vuruyorsun kanka?
Sakın vurma.
Tam da bir şey atacaktım.
Tamam arkadaşlar, şimdi X'i koşacağız arkadaşlar. Hazır X'i koşuyorken daha sohbet muhabbet edeceğiz. Hadi Ferhat 3, 2, 1 go.
Bir dakika bakayım.
Bu arada arkadaşlar videodan dolayı biraz pingim var.
Attım sana.
Bunun için de kusura bakmayın arkadaşlar. Oyun biraz kasabilir. Ama daha iyi bir bilgisayar alınca tabii ki de onun için YouTube'dan para kazanmam lazım. Daha iyi bir bilgisayar alınca daha iyi videolar, daha iyi kalitede videolar gelecek arkadaşlar. Hızlıca koşalım.
Ben de bilgisayar alıyorum.
Evet, Ferhat da alacak. Ferhat yanlış yere koşuyormuşum ya. Böyle vallahi ya. Yo, doğru yermiş lan.
Yo.
<laughs> Dur bir an korktum lan. O sandık, bakalım içinde ne var.
<laughs>
Çit var. Hiçbir işe yaramıyor. Lan bir an tedirgin oldum. 200 bloktu, 200 bloktu dedim. Ferhat koş koş koş. Arada Z'yi de tamamla. Z'de 3500 öyle bir şey değil mi?
Kanka chat'i kapa chat'i.
Ne? Ha dur, chat'i kapatmayı unutmuşum.
Chat'i kapa chat'i.
Aynen. Yalnızca komutları aldım.
Kanka bir de kordileri de kapa.
Açmışım lan.
Kanka kordileri kapa. Ben sana atmayacağım, sen beni takip et.
Niye? Dur bir sen. Gerizekalı, ben bakıyorum koridora. Sohbet ayarları arkadaşlar. Kapı gizli. Tamam arkadaşlar, koşmaya devam ki. Oo, yünlü bir yer Ferhat. Burası para eder, ipeksi kalır.
Sen beni takip et, ben seni götürürüm. TP atarsın. Dur ben gideyim ama.
Kordileri çoktan gördüler ki Ferhat, boşver.
Ulan bir çeviklik daha patlat.
Zaten burayı galiba eğer baş çıkarsa toplayacağız, gideceğiz claim'imize.
Ya tamam ya.
Ferhat ben geride kaldım ya, sakın ben gelmeden bir şeyler ama. Oo XP, dur dur, ben bunları toplayıp gelirim. 30 level olacağım.
Çocuğun derdi ne?
Ferhat. Lan 1114 ping ne lan? Lan ev var. Lan ev var.
Kanka bir de farm çıkıyormuş.
Fazla koştum ben galiba.
Ne o?
Oğlum ben fazla koşmuşum.
Galiba.
Zaten claim'liymiş hep.
Ben
26 günü var. Ben fazla koşmuşum, dur dur.
4600'dü.
TP atacağım mı?
En iyisi Ferhat'ı lan. Chat'i açayım.
Ben neredeyse vardım. 50 blok mu ne var?
Oo, hemen TPA. Ferhat izle TPA. Kabul et, kabul et.
Aa kanka kale var.
Yemin et, dur kabul et, çık, girme sakın. Girersen dayak yersin.
Vallahi kale gibi bir yer var.
Kaleye girme. Kaleye girme sakın.
Aa kaktüs farmı var ama iş görmez. İsteyen gelip alsın kaktüs farmı.
İş görmeyecek.
İçine gitti mi kanka?
Dur girme. Beni bekle 2 saniye, 1 saniye.
Kapısında bekliyorum.
Geldim. Dur ben gireceğim. Sakın hiçbir şey alma kanka. Çünkü ben şey yapacağım. Ben videoda olduğum için ayıp olmasın yani. Anladın mı?
Kanka ben bu örtüyü yağmalıyorum.
Oo, hepsi para eder yağmalı kanka.
Örsü kanka.
Kanka ben sandıklara bakayım ilk başta. Harbiden de bir şeyler çıktı diyecektim.
Kanka.
Sandıklar
Taş tuğla var aldım. Taş tuğla var aldım. Odun da aldım.
tam güzel güzel. Burada kar şeyi var. Kar şeyi diyorum ya, tövbe. Şey var işte, ondan. <laughs> Adını unuttum.
Oğlum niye kestik lan? Çocuklar kullanırdı ben. Kar var.
Tamam, yaparlar geri.
Altındakini kıracağım. Bu direkt öldürür.
Ben bir sandıklara bakacağım arkadaşlar. Ferhat sakin ol Ferhat.
Artık ejder vardı.
Ferhat kuvartı çok seviyor. Bu sandıklar boş mu? Aa, bu sanki taş çıktı gibime geliyor.
Evet. Ben şu kuvarsa kafayı taktım.
Sadece farm var.
Aa.
Arkadaşlar bu arada lan merdiven mi var?
Aşağı inek ya. Aa kanka.
Black iksir farm.
Kanka.
Çok gereksiz heyecana girdim. İksir farm. Oo, flamalar var. Ben buraları topluyorum Ferhat. Oha, kafa var Ferhat.
Aa kanka cevher var.
Olabilir. Ne cevheri var?
Aa bedava topla.
Sakın hiçbir şey alma sakın.
Bedavaysa toplayacaksın.
Sandıklardaki hiçbir şey alma ben göstermeden.
Japonya bayrağı. Niye?
Çünkü ben videodayım, ayıp olmasın hani göstereyim arkadaşlara. Aa, flamaları yere düşmüşüm.
Direkt video ayağını. Ben aldım lan. Aa kanka lav falan var aldım.
Ya dur.
Kanka şunlar çıktı bak. Bak kanka attım buraya.
Oha, dur bir saniye, dur bir saniye. Çakıl var. Güzel para. Onları bana atar mısın?
Bak kanka onlar çıktı.
Oba, dur çekil lan.
Atma.
Örs güzel para eder. Sandıklara bakalım. Ferhat sen fırınlara bak, fırınlara.
Aa. Şurada bal kabağı falan varsa tepsi yapacağım.
Saat hepsi.
Arkadaşlar bizim bu claim'e ihtiyacımız yok. Sadece sandıktaki eşyaları alacağız. İsterseniz arkadaşlar kordilerde görüyorsunuz artık.
Bir de karpuz falan varsa onların şeyini alırız.
Aynen. Arkadaşlar biz...
Aa, farm sesi geliyor.
Dur bir saniye. Allah aşkına falan hiçbir şey bugün be. Dur lan dur. Ben siz hareket etmesen fırınlara bak. Ben bunları atayım şöyle chest'ime. Hop. Doldur doldur doldur. Aç benim yolu abi.
Aa, yukarıda bir yer. Ha, buraya yukarı. Tamam.
Neresi? İksir.
Boş ver. Ben şu nether wart'ları toplayacağım ekerim.
Ferhat şu sandıklara baktın mı? Arkadaşlar lan alma ya, arkadaşlara bırak onları. Oha Ferhat magma şeyi var. Magma blok. Bak bak çok para ediyor.
Magma blok mu? Magma blok deli para ediyor.
Hop bak yan. Yan lan Ferhat.
Şu an yandım kanka. Ver şunu bana.
Çekil lan.
Aldım.
Bende 4 tane var. Arkadaşlar
Altın yaptın kanka ben.
biz buradaki...
Aa, buranın aşağı katı var.
Tamam dur bir saniye beni bekle. Oha Ferhat balkabağı tohumu var. Buna gerekli.
Kanka burada arkadaş gereksiz yere ruh kumu koymuş. Toplayacağım ben. Sonra lazım olur falan.
Blaze tozu mu var? Yok. Ferhat burada ençli kitaplar var. Bunları arkadaşlara bırakalım mı? Hepsi verimlilik falan. Yoksa toplayalım mı? Sen topla.
Ben kanka birleştiririz bence bak. Verimlilik 3 4 yaparız.
Tamam alalım. Ferhat bu kızıltaş şeylerini de al. Ben sadece arkadaşlara gösteriyorum, üzerlerinde oldu çünkü. Arkadaşlar bazı şeyleri tabii ki de size bırakacağız. Misal farmları size bırakıyoruz arkadaşlar. Önce gelen alır. Ferhat bu arada orada 6 tane domuz eti var. Çiğ. Para eder.
Kanka çocuk var ya full verimlilik falan bırakmış. Bu ne? Aa, salondaki var.
Oo anında sağlık.
Kanka bura kitap doldu.
Ferhat ben bu anında sağlıkların hepsini alamadım galiba. Aynen.
Bakayım.
Dur lan içeyim boşa gitmesin.
Oğlum bana niye içiyor?
Hop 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 hop. Ferhat'a bırakmamalıyız. Ferhat.
<laughs> Ben şunu da aldım.
Farm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dur bir sus lan bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi claim şu buralardan ibaret.
Kanka benim olmaya başladı.
Aşağısı da var galiba. Aynen. Bize size hediyemiz.
Kanka falan filan çıkarsa pistonlarını toplayak lazım.
Ferhat farm dedi, farm çıktı. Vallahi Allah çarpsın. Allah Kur'an Kerim kitap ulu mamuller hepsi çarpsın ki farm çıktı.
Beni niye çarpıyorlar kanka, seni çarpıyor.
Kanka burada kum var.
Dur.
Ben birazını alacağım, birazını arkadaşlara alacağım.
Ferhat topla topla. Arkadaşlar biz buraları toplayacağız. Bu pistonları. Ferhat hiçbirini toplama şu anlık. Hele bir claim'i gösterelim sonra toplarız. Biz buraları toplayacağız. Size göstermek için şey yapıyoruz. Kitaplıklar var. Ferhat gel burayı ipeksili makasla kaz.
Yapıyoruz evet. Bakalım.
Magaz magaz.
Kanka sen kaç yıldır oynuyordun Minecraft'ı?
Ben mi? Ne yapacaksın arkadaşım? Ben şu an pinkten dolayı çok toplayamıyorum ama arkadaşlar o pistonları da toplayacağız. Ya siz piston getirirseniz oraya, o karpuz farmını tekrardan yapabilirsiniz. Size bıraktığımız iki şey var. Birisi patates farmı, birisi de kaktüs farmı. Ha bir de şeker kamışı farmı arkadaşlar. Onlar da para ediyor yani. Az da olsa bir getirisi var. Şurada da bir maden var. Ferhat kaz oğlum. Kaz kaz. Lan kaz git kaz. Olmuş. Şu flamayı da alayım. Ferhat bana bırak. Tamam aldım. Bu kitaplıklar var. Bu kitaplıkları da toplayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar taş, ay baş değil taş çıktı. Bu videonun da burada sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay. Kanala abone olursanız ve video like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, bay bay. Kordileri de görüyorsunuz arkadaşlar. Hani gelmek isterseniz, yani farmları almak isterseniz, ya karpuz ve balkabağı farmlarını topluyoruz ama kaktüsü alabilirsiniz, örnek veriyorum. Şeker kamışlarını alabilirsiniz. Bir de patatesi alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu video burada görüşmek.
Aldım kanka.
Tamam Ferhat. Ferhat ben de tam video çıkışını yapıyordum.
Aldım bak.
Bu videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Bu claim 100 defa söyledim bunu galiba ama yine de söyleyeceğim. Bu claim'de size verdiğimiz hediyeler karpuz, lan karpuz farm değil. Bal kabağı farmlarını kırdığımız için bunu maalesef size vermeyeceğiz.
Kaktüs farmını size veririz.
Aynen, kaktüs farm, şeker kamışı farmı.
Yukarıda gözüküyor kaktüs var. Bir de biraz eşya bırakırız kanka çocuklar. Ayıp olmasın.
Tamam. Biraz eşya bırakırız. Siz tekrardan sandıkları kontrol edin. Ne olur ne olmaz. Bize hiç yapın. Güvenin, sandıkları tekrardan kontrol edin. Arkadaşlar Ferhat son kez tekrarla, çok tekrarladık biliyoruz ama <laughs> kaktüs farm, şeker kamışı, biraz eşya ve son olarak iksir farmı ve patates farmı. Bu videom burada son geldik.
Bir farmını bizim oraya taşısak ya kanka.
Yok kanka, bizde zaten var.
Lazım.
Bizde zaten var.
Yaparız ya, para var mı?
Var zaten bize. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olun ve video like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.